İtalya'da yargıtay İngiliz Meredith Kercher'ı öldürmekle itham edilen ama iki bin on bir yılında beraat eden Amerikalı Amanda Knox ve İtalyan Raffaele Sollecito'nun tekrar yargılanmasına karar verdi. Knox ve Sollecito iki bin yedi yılında saldırı ve cinayetten suçlu bulunmuştu. Fakat yapılan itiraz üzerine beraat eden iki genç dört yıl mahkumiyetin ardından serbest bırakıldı. Yargıtay ise temyiz duruşmalarının usulüne uygun yapılmadığını açıkladı. Knox şoke olmuş durumda ve çok üzgün. Bu kabusun sona erdiğini düşünüyordu. Bununla birlikte hala güçlü. Şu ana kadar pes etmedi, bundan sonra da etmeyecek. Sollecito'nun avukatı da hayal kırıklığına uğradıklarını vurguladı.
La battaglia continua, non è finita.
Bugün bu işin sonlanmasını bekliyorduk.
Speravamo eh, di poter dire oggi
Bugün Raffaele Sollecito'nun doğum günü ve ona armağan olarak her şeyin geride kaldığını söylemek isterdim.
mi sarebbe piaciuto fargli era: ieri abbiamo finito.
Bağımsız uzmanlar olay yerini ilk inceleyen adli tıp görevlilerinin büyük ihmalleri olduğunu ve delillerle oynandığını açıklamıştı. Bu durum beraate en büyük temeli oluştururken davayı şekil yönüyle inceleyen Yargıtay kararı bozdu.